Adım Kazım Arıkan, Karizma Hit Kulüp işletmecisiyim. Wifim'den çok memnunuz. Kullanmaya başladığımızdan bu yana sosyal medya hesaplarımızda beğeni ve takipçi sayımız arttı. Sosyal medya hesabı olmayanlar wifim üzerinden profil hesabı oluşturarak kullanabilirler.
Benim adım Gökhan Tokdil. Şükufe Kafe'nin sahibiyim. Wi-Fi'nin kurulumu çok basit. Arkadaşlar geldiler, kurdular ve direkt çalışmaya başladı. Hiçbir sorun yaşamadık. Müşterilerimiz Facebook, Instagram, Twitter, Foursquare hesaplarından Wi-Fi'mden ulaşıma sağladılar ve hiçbir sıkıntı yaşamadılar.
Benim adım Serdar Köroğlu. Kuşadası Karizma Deluxe Otel'in genel müdürüyüm. Wifim'den çok memnunuz. E-mail marketing olarak elimizde potansiyel çok büyük bir liste oluştu. Wifim internetinde zaman ve kullanıcı sınırlaması var. Müşterilerimiz internetimizi 90 dakikalık zaman sınırlamasıyla kullanabilirler.
Ben Leziz Uyanık, Tarihi Sur Kebap Restoranı'nın işletmecileriyiz. Eşimle birlikte bu restoranı işletiyoruz. Wifim'in admin panelinden müşterilerimizin yaş ve cinsiyet dağılımlarını öğrendik. Bu sayede de kime hitap ettiğimizi ve hedef kitlemizi öğrenmiş olduk.
Evet, öğrendik.
Bununla birlikte kampanyalarımızı da bu hedef kitleye göre hazırlamaya başladık. Bizim için son derece yararlı bir özelliği oldu Wifim'in. Geleneksel medya araçlarını kullandık reklamlarımız için. Billboardlarda yer aldık. Birkaç magazin dergisinde sürekli yer alıyoruz.
İnternet reklamcılığını kullandık.
Ama ilk defa sosyal mecrada wifim ile yer aldık.
Vay.
Bu sayede de oldukça sayısı yüksek bir müşteri potansiyeline ulaştık.